Kandıracak beni bakkal.
Kandırdı bizi bakkal.
Bunu çok sokayım.
Ne oldu? Çıkmadı mı?
Ya.
Niye? Allah. Yine çıkmadı bir şey.
Ne nerede?
E ne olacak bu?
Alacak başka.
Başka alırız. Abi çıkmıyor bu cipsten ya. He? Çıkmadı da. Çıkmadı da. İmkanı yok çıkmıyor bundan ya.
Ya.
O bakkaldan daha almayalım bir şey.
Şey şu bunlardan.
Yine çıkmadı bir şey.
Yok. Yok.
Koy oraya, orada dursun.
Yok. Yok.
Kaybet bakalım. Nereye gitti? Aşağıda mı? Hani nerede?
Bana Hı.
Hani yok aşağıda. Hı!
Bana bakayım ben.
Boncuk.
Bu tutma ben.
Korkuttun bizi. Sıcaktır ha, dikkat et.
Şunu yapıyorsun.
O. Nasıl yuttun onu? Ba. Hayır boncuk.
Hayır.
Gelecek illa yanına ya.
Ayşe.
Bırak adamı rahat. Yesin orada.
Sana ceza vereceğim.
Sen cezayı aynen.
Şunu kapıyı açmazsan ip olur.
Ceza ver ona. Ha, düzenli olacak oralar. Evet. Uy! Gitti. Yavaş ya. Başlamadı. Hep reklam veriyor bu televizyonda ya. Bir defa.
Şimdi gel. Buraya.
Yok yok yok. Kapar elini.
Hı.
Elini kapar elini. Aha yedi. Tamam boncuk, hayır yeme daha. Yeter. Gel buraya boncuk.
Tutalım gel.
Ya bırakma ya adamı rahat abi.
Beni bekliyor. Oğlum yok sana yasak yasak.
Yasak sana.
Bu sana iyi değil. Ne oldu? Ha, ne oldu?
Gel buraya gel. Buraya gel.
Tut.
Bırak adamı rahat yesin yemeğini ya.
Ya tutalım tut buradan tut ne oldu?
Ya hepsini bitirdin değil mi? Hani bana ayırmadın? Hem babiş. Aha hepsini bitirdin.
Hı.
Hani bitti.
Hı.
Gel buraya Boncuk. Babişi bırak. Gel. Boncuk. Onda da mı çıkmadı?
Ya ağzını çekeceğim, sikimi patlar. Kandıracak beni patlar.
Kandırdı bizi bakkal.
Bunu çok sokayım.